Merhaba arkadaşlar. Bugün sulu dana kaburga hazırlayacağız. Baharatlarla ve taze sebzelerle yavaş pişecek. Mutfakta harika bir lezzet çıkaracağız. Yemek becerilerini geliştirmek ister misiniz? Kanalıma abone olun, zile basmayı unutmayın ve bugünkü tarif hoşunuza gittiyse beğeniyi unutmayın. İlk ısırıkta kalbinizi çalan bir tarifiniz var mı? Yorumlarda paylaşın, hepsini okumak isterim. Bu sulu kaburgaları dilimlerken benim dükkanımı unutmayın. Wilderness Cooking ürünlerinden alın, tişört, hoodie, ne isterseniz ve maceranın bir parçasını evinize taşıyın. Yemeğe geri dönelim. Doğru eti seçmek çok önemli. Ben dana kaburga kullanıyorum. Bu yemeğin esas lezzet kaynağı onlar. Kaburgaları yavaş pişirmek yağı suya bırakır ve yoğun, rahatlatıcı bir lezzet oluşturur. Kolajen erir, et ağızda dağılır ve kemikler altın rengi, besleyici bir su bırakır.
Dana seçerken mermerleşmeye dikkat edin, yağ çizgileri lezzeti saklar. Koyu kırmızı renk ve temiz koku zenginlik işaretidir. Ekşi veya kötü kokular varsa almaktan kaçının. Eti durulayın, kemik parçalarını temizleyin ve bir sonraki adıma hazırlayın. İlk kaynatma suyu temizler ve daha berrak, lezzetli bir et suyu elde etmenizi sağlar. Ardından kısık ateşte pişirerek tatların birbirine geçmesini sağlayın. Kemikleri kesmek yorucu, şimdi bir üzüm molası zamanı. Tatlı, sulu ve devam etmeden önce enerji toplamak için ideal. Tabii ki keçiler de kendi paylarını aldılar. Tatlı, sulu ve yemeklere devam etmeden önce ihtiyaçları olan enerjiyi sağladı.
Benim Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Sahne arkası görüntüler, tarif güncellemeleri ve ekstra pişirme ipuçlarını orada paylaşıyorum. Et suyunun üzerindeki köpüğü alın. Bu suyunu temiz, saf ve lezzetli tutar, istenmeyen tatların karışmasını önler. Şimdi biraz daha tuz ve baharat ekleyeceğim. Böylece lezzetler tam olarak ortaya çıkacak. Yemek bu noktada kendini göstermeye başlar. Eti tencereden çıkaralım. Kaburga yoksa dana omuz, kısa kaburga veya göğüs eti de kullanılabilir. Yumuşak et ve lezzetli et suyu gerçek bir konfor yemeği sunar. Bu et suyunu saklayın, adeta sıvı altın. Et, sebze ve baharatların tadını içine çekerek yemeği zengin ve cazip hale getirir. Sebzeleri soteleyelim, içe erimiş tereyağında soğanlarla başlayın. Tereyağı, soğanın doğal tatlılığını ve hafif keskinliğini ortaya çıkarır, zengin ve rahatlatıcı bir temel oluşturur. Şimdi dolmalık biber ve domatesleri ekleyelim. Hem hafif çıtırlık, hem asidik tat, hem de doğal tatlılık katar, yemeğin dengesi ve lezzeti derinleşir.
Bir bilgi. Dolmalık biberlerde kırmızı olanlar aslında en olgun ve en tatlı olanlardır. Yeşillere göre daha fazla vitamin içerirler. Sebzeleri soğanlarla birleştirip üzerine yoğun et suyunu dökmenin zamanı geldi. İşte o an sihir başlar. Tatlar güzelce birbirine geçer. Domatesler burada çok önemli, hem sulu hem de derin bir tat katıyorlar. Doğal suları yemeğe yoğun ve kadifemsi bir yapı kazandırıyor. Tencere bir tablo gibi görünüyor. Kırmızı, yeşil ve altın tonlar birlikte kaynıyor. Ya da bir kır çiçeği tarlası gibi. Size neyi hatırlatıyor? Daha yoğun ve kadifemsi bir su için patates ekliyorum. İçerdikleri nişasta her kaşıkta yemeğe zengin bir kıvam katıyor. Mutfakta körelmiş bıçaklardan yoruldunuz mu? Benim dükkanımda her kesimi pürüzsüz, hassas ve kolay yapan kaliteli bıçaklar bulabilirsiniz. Yemek yapmak hiç bu kadar rahat olmamıştı.
Bu bıçaklara güveniyorum. En basit malzemeleri bile ustalıkla kesiyorlar. Pürüzsüz, kolay ve kusursuz. Yemek hazır. Ama son dokunuş eksik. Taze kişniş. Doğrayıp serptiğinizde hem renk hem aroma hem de son bir lezzet katmanı ekler. Şuna bakın, et suyu. Parlak, dolgun ve iç ısıtan. Bir yudumda tüm malzemelerin özü hissediliyor. Yemek, lavaş olmadan tamamlanmaz. Yumuşak ekmeğe et suyunu ve yumuşak eti almak gerçek bir konfor sunar. İlk ısırıkta lezzet patlaması. Aromatik et suyu, ağızda dağılan et, tatlı ve hafif isli sebzeler, tereyağlı soğanlar ve taze otlar. Ve arkadaşlar olmadan bir ziyafet neye yarar? Sabırla beklediler. Şimdi servis zamanı ve birlikte keyfini çıkarma zamanı.
Yüzlerine bakmak başarının işareti. Sessiz takdirleri, her bir lokmanın tadını çıkarmaları işte benim ödülüm. Bugünkü yolculuktan keyif aldınız mı? Abone olun ve beğenin, gerçekten çok değerli.